Kata yatıyorum abi. Geldi şimdi de bir duşmuş alacak. Duştan sonra bir görürsünüz. Hem ben de o ara bir sigara patlatayım. Allah'a da dua edelim. Bu amına kodumun ekmek sigarası şey olsun diye. Dağılsın diye dumanı. Sizden gelenler yaparız oğlum, bir sohbet edelim ya, bir özleşelim. Ben bu arada arkadaşlar bugün bir şey çalıştım. Ben bir şey yaptım. Ee, virtual piyanoya sardım abi. Çok fazla bir şekilde. Sizlere de demonstre etmek isterim. Bakalım şarkıyı çıkarabilecek misiniz? Müthiş çalmıyorum. Bugün başladım arkadaşlar ama yani sizlere takdim etmek isterim. Eserimin adı arkadaşlar Benimsin. Hani güzel güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle hoşuma gitti yani. Belki buradan gaza gelir real piyanoya geçeriz amına koyayım. Veriyorum arkadaşlar. Hatalar olabilir. Yarrak gibi çalıyorum ama bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyayım be. Gelişir ya. Gelişir kardeşim. Ne çöp yazıyorsun, ne kötü yazıyorsun. Art niyetli pezevenk. Niye heves kırıyorsun? Şerefsiz, niye heves kırıyorsun? Çalıyoruz işte amına koyayım ya. Bir daha.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Bir yağmur ne amına koyayım. Oğlum piyano çalmayı bilmiyorum kardeşim. Buradan estiriyorum notalara bakıp. Antrenman gerekiyor. Gördüğümüzü bizzat yapamıyoruz ki. Kurtlar Vadisi vardır ama bir dakika ya. Kurtlar Vadisi online piyano. Dur bakayım. Yok mu anasını sikeyim sheet'i bunun? Canı sıkılanlara virtüel piyano notları. Godfather, Mortal Kombat nasıl oluyor bu şabura koyayım bir dakika. Ne bu, donanım haber mi? Aa dur şey var la. Godfather var. Ama büyük nasıl basıyor? Dur. Ama büyük küçüğü var, büyük küçüğü var, büyük küçüğü var, büyük küçüğü var. Ananın amı. İyi ne oğlum? İyiye basıyorum çalmıyor sikerim. Oluyor oluyor da oğlum yani iyiye basıyorum olmuyor kardeşim. Bir dakika. Bak bunda küçük küçük yok. Mortal Kombat. Dur lan ananı sikeyim bu iyiymiş. Dur. Puh, amına koyayım. Yapacağız dur.
Neyse kardeşim. Aa, Rolling in the Deep. Nacizane. Nacizane, bir dakika. Tabii benim sevdiğim ananı s- nacizane parçalardan iyi parçadır bu da tabii. Bekleyin kardeşim hastasına. Dur. Ne siktir lan bu Rolling in the Deep falan değil. Yalan amına koyayım. Terminator nasıl? Dur. Oğlum bu yalan lan. Yersen Terminator bu. Yersen Terminator arkadaşlar. Dur, sizden gelenler var lan. Yok mu bir Kurtlar Vadisi? Nothing Else Matters. E, benim ama kombinasyonlar da kombinasyon yani. Dur baştan olur. Oğlum zor iş ya arkadaşlar, bak gözünüzü seveyim. Çalıyoruz şurada, sanat yapıyoruz. Taşşak geçiyorsunuz. Adamın asabını bozmayın. Ya kardeşim, kardeşim var mı? İstek alayım ya. İstek alayım ya.
Oğlum zor zor kardeşim zor. Ama iki güne ben size söyleyeyim Fransız çağındayım. İki güne Fransız çağındayım ben. Yok mu oğlum bunun sheet'i? Vardı önceden ya. İnternet üzerinden piyano çal. Piyano sheets. Neler var? Barış Manço, Ah Bir Ateş var. Mozart Türk Marşı. İstiklal Marşı mı? Nasıl lan yalan? Bu bizim şeyimizi kirletiyor lan. Siktir, öyle şey olabilir mi? Bir benzer gibi oldu, bir dakika. Yok ya, çalamıyoruz abi bunu. Oğlum çalışmak gerekiyor. Şu ana kadar arkadaşlar en becerebildiğim oturup yaptım yani. Onu da birazcık üzerine çalıştım, öyle diyeyim. Şu yani, başka yok. Accept all cookies. Allah belanı. Ne oluyor? Selami. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar son kez şunu vuruyorum. Sonra müzik rezitalime, yani kariyerimin zirvesindeyken bir süre ara vereceğim. Huh. Siktir git. Olmadı. Neyse ben bunu çalışacağım, yapacağım arkadaşlar. Bu arada galiba Bahadır'dan hoş gelmiş. Çok teşekkür ediyorum Bahadır'ım. Hoş gelmişsin. Eyvallah.